Hepinize tekrardan merhabalar. Bu videoda sizlere ChatGPT'yi daha verimli kullanmanın birkaç tane yolunu göstereceğim. İsterseniz videoya geçelim. Öncelikle açıklama kısmında verdiğim linke tıklayıp bu eklenti sayfasına geliyorsunuz ve bu eklentiyi bu butondan Chrome'a ekliyorsunuz. Ekledikten sonra ChatGPT'yi bir sayfada açıyorsunuz. Sonrasında önünüze böyle bir bölüm gelecektir. Fakat bu bölüm gelmeden önce size giriş yapmanız gerektiğini söyleyecektir. Devam ede tıklayıp uygulamanın sayfasından ChatGPT hesabınızı uygulamaya bağlayacaksınız ve sonrasında kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Sol tarafta konu seçebiliyoruz. Marketing ya da S E O, yazılım mühendisliği hakkında bazı konular var. Ben şimdi S E O'yu seçiyorum ve burada belirli promptlar var, insanlar tarafından oluşturulmuş. Bir kullanıcı tarafından keyword generator oluşturulmuş ve buna tıklıyorsunuz. Buradaki yazdığı örnek gibi buraya birkaç tane anahtar kelime yazıyorsunuz. Buradaki gibi kahve, oyuncak falan filan yazmış. Bunları yazdıktan sonra enter'a basıp sizin için anahtar kelimeleri oluşturuyor. Normalde bunun için belirli bir prompt girmeniz lazım. Fakat sizi bu dertten kurtarıyor ve benim en çok kullandığım bu Human Write eklentisi. Şimdi bunun üstüne tıklıyorum. Bunun şöyle bir özelliği var. Normalde ChatGPT'nin size yazı verirken belirli bir karakter sınırı var. Bu karakter sınırının daha da fazlasına yazı yazdırabiliyorsunuz bu şekilde. Ayrıca bu eklenti sayesinde sanki bir robot değil de insan yazmış gibi oluyor. Mesela bana ilk bilgisayarlar hakkında bir makale yazar mısın dedim. Buradaki dili Türkçe olarak ayarlıyorsunuz. Sonrasında promptumuzu gönderiyoruz. Bu şekilde yazımızı oluşturmaya başlıyor. Normalde yapmadığı tarzda yazıyor. Normalde yazı yaz dediğiniz zaman bu şekilde başlıklı olarak yazmıyor. Paragraf paragraf yazıyor. Onlara başlık ekliyor. Yani bu eklentiyle bir tık farklı yazıyor. Ayrıca normalde bu kadar yazamazken bu eklenti sayesinde karakter sınırının dışında yazı yazmış oluyor. Normalde yazdığı üç yüz dört yüz kelime olurken burada yazdığını görüyorsunuz. Bu eklenti sayesinde ChatGPT'yi daha verimli kullanabiliyorsunuz. Hatta buradan S E O değil de marketing olarak ayarlayalım bunu. Mesela burada profesyonel reklam kampanyası yazıyor. Buna tıklıyorum. Ben buraya sadece bu şekilde bir, bu şekilde bir prompt yazdım. Şimdi ChatGPT'ye bunu gönderiyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu eklenti sayesinde normalde alacağımız cevaplardan daha iyi cevaplar alıyoruz. Ayrıca daha uzun cevaplar da alabiliyoruz. Hatta buradaki continue butonuna tıklayarak bu verdiği cevabın üstüne ekstradan bir cevap vermesini daha sağlayabiliyoruz. Şimdi gelelim bu eklenti dışında kullanabileceğimiz ChatGPT'yi daha verimli kullanma yöntemlerine. Bunun için sizlere sadece birkaç tane şey söyleyeceğim. Birincisi, vurgulamak istediğiniz kelimeleri büyük harflerle yazın. Bu şekilde daha çok dikkat ediyor. Ayrıca emir kipleri kullanmak yerine yapar mısın, yazar mısın gibi fiiller kullanın. Bu şekilde ChatGPT daha güzel cevaplar veriyor. Mesela bir makale yazdıracaksınız. Makaleyi yazdırmadan önce sen usta bir yazarsın diye başlayın ya da bir matematik problemi çözdüreceksiniz. Promptunuzu yazmadan önce en başına sen usta bir matematik profesörüsün yazın. Bu şekilde size verdiği cevapları daha iyi olacaktır. Daha kaliteli cevaplar verecektir. Umarım videom size yararlı olmuştur. Bu tarz videoların devamı için beni takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.